KARE KOD MEDYA YouTube kanalından herkese merhaba. Boş Turnike'nin yeni bir bölümünde Nadir Dicle ile beraberiz. Yine bir arkadaşımız yok. Onsuz daha güzel, daha kaliteli bir program yapacağımız için ben biraz mutluyum. Sen?
Ben, ben de en azından moderasyon emin ellerde.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Hani ben de çok iyi olduğumu iddia etmiyorum ama rakibim Devrim olduğu için bayağı kaliteli duruyorum gibi düşünüyorum.
Ben de sen buradasın diye öyle söyledim zaten. Burada Devrim olsaydı onu aynı şekilde söyleyecektim.
Biliyorum, ben zaten sen olmasan Devrim olsa iyi ki Nadir yok falan diyecektim.
<laughs> Bu karakterde bir program. Çok mutluyum o yüzden burada olduğum için.
Evet, o zaman çok mutluyuz çünkü Türk takımları <laughs> dörtte dört yaptı bu çift maç haftasında. Yanılmıyorum.
kırk dört sene sonra falan.
Böyle zorlanmadan falan kazandılar bütün <laughs> maçlarını. Garip bir hafta oldu bizim için. Fenerbahçe'mle başlayayım diyorum ben. Şimdi benim Fenerbahçe sevdam camiaca bilinen bir şey. Bütün artık beni tanıyan insanlar bilir.
Bir Ahmet Ercanlar, iki Emre Bol, üç sen.
Tabii tabii. Şimdi bir Baskonya maçı oynadı bu takım <laughs> abi. Yaklaşık yüz on dört tane falan üçlük attı Fenerbahçe bu maçta. Böyle De Colo'nun üç yıl sonra iyi oynadığı ilk basketbol maçıydı. Kendisini tebrik ederim. Sen neler demek istersin Fenerbahçe hakkında?
Öncelikle maçı bir zihnimde canlandırmaya çalışıyorum. Epey oldu <laughs> maç oynanalı. Ama ya Fenerbahçe'nin en azından e, şu an hücumda hala eksikleri var ama savunmada o istenilen seviyeye gelmesi en kritik. Çünkü bu takım sezon başında kurulduğu zaman mecburen bir savunma takımı olması gerektiğinin izlenimini vermişti herkese. Ama savunma takımı olamamıştı. <laughs> Öyle bir küçük bir sıkıntı vardı. Kulaklığımı çıkardım.
Fark ettim.
Ee, öyle bir sıkıntı vardı. İşte Fenerbahçe aşkı böyle bir aşktır. Konuşurken elimiz ayağımıza dolandı. Gördün, sen de fark etmişsindir.
Fark ettim, fark ettim. Bu bambaşka bir sevda.
İnanılmaz. Mesut Özil'i de aldık.
Evet, Fenerbahçe büyüklüğü ne kupa büyüklüğüdür ne de şampiyonluk büyüklüğüdür kardeşim.
Bambaşka bir büyüklük. Yani iyi savunma yaptı Fenerbahçe Baskonya'yı e, organize olmasına izin vermedi. Özellikle işte zaten e, takımın savunmadaki en önemli şey işte ikili oyun çıkışlarında gardın üstünde iki oyuncu bırakıp e, rakibin organize olmasını e, engellemek. Bunu engelleyebildiği maçlarda Fenerbahçe başarılı oluyor ama işte mesela ligdeki Efes maçında bunu engelleyememişlerdi. Moerman altmış dört sayı attı köşeden. E, ya Fenerbahçe'nin birazcık oraya da e, bir çözüm bulması lazım. Yani şu an e, iki rakibi de Baskonya'da e, diğer kimle oynamıştı?
Panathinaikos.
Panathinaikos'taki zaten Panathinaikos herhangi bir şey değerlendirebilecek bir takım değil. E, bunları değerlendiremediği için Fenerbahçe savunmada iyi bir görüntü verdi gibi ama işte hem savunmada hem hücumda hala eksikleri var. Bu e, sonuçlara kalmamak lazım. Çünkü e, Panathinaikos maçı mesela tamamen Guduric'in e, hücumda e, sorumluluk almasıyla e, hücumun e, belli bir seviyeye geldiği maçtı. Yani Panathinaikos yerine başka bir takım olsa Fenerbahçe bugün e, belki seksen sayının bile altında kalacaktı. Hani yanıltıcı maçlar olabilir ama e, en azından galibiyet alışkanlığı elde etmesi adına Fenerbahçe'nin oldukça değerli maçlar. Umarız bu şekilde devam eder.
Evet, ben Pana maçı hakkında en beğendiğim şey, yani ilk Panathinaikos maçında Yunanistan'da kaybederken Nedovic'i hiç savunamamışlardı. Bütün maç sürekli Nedovic'ten bir sayı yeme üzerine kurulu bir maç oynanmıştı. Bu maç Nedovic hiç oyuna giremedi. Yani çok iyi savundu Fenerbahçe her şeyiyle. Baskonya maçında da aynı şekilde takımın lideri çok net bir şekilde Pierria Henry'ydi. Pierria Henry'yi hiçbir şekilde maçın içine sokmadılar. Zaten Baskonya Pierria Henry maçın içine giremeyince herhangi bir organizasyon olmayan bir takım. Çok çabuk dağılıyorlardı ki Fenerbahçe iyi dağıttı. Bu hafta Fenerbahçe'nin iki maçta da normalde Fenerbahçe'nin yapamayacağı kadar iyi hücum ettiler. Yani bu takım öyle bir takım değil. Özellikle Baskonya maçında zaten Baskonya ne zaman bir atak yapacak, geri dönecek gibi olsa el üstü bir üçlükle karşılık verince Fenerbahçe yıkıldı Baskonya. Hmm. Playoff şeyine doğru iyice yaklaşmaya başladı Fenerbahçe bu beş maçlık galibiyet serisiyle yanılmıyorsam. Yani biraz daha tabii yerleri var. Son sıralardan yapar mı yapmaz mı hala belli değil. Çünkü Euroleague'de bu sene biraz ana baba gününe döndü. Hani kim nerede belli değil. Ama Fenerbahçe böyle ilerlerse iyi yerlere gelecektir diye düşünüyorum ben. O kötü günlerin en azından en azından o kadar kötü olmayacak bir daha hiçbir zaman bu yıl içinde. Onun garantisini verebilirim.
Yani zaten Vesely'nin hani bu seviyeye gelmesi ki M V P sezonundan falan daha iyi oynuyor bu sene. Hem savunmada büyük artı yazıyor hem de Fenerbahçe'ye hücumda e, bir kazanım getiriyor. De Colo'nun da işte Baskonya maçında iyi oynaması. E, ya zaten bu adamlara toplam beş milyon altı milyon dolarlık kontrat bu yüzden veriliyor. Hani bu takımları, bu takımı bu tarz maçlarda ayıklaması için. Ya Fenerbahçe bunu başardı ama hala önlerinde işte zor bir fikstür var. E, yani burayı en az en az hasarla geçerse son sıradan playoff yapacak gibi duruyor şimdilik ama senin de dediğin gibi hani ne olacağı hiç belli değil Euroleague'de.
Abi şimdi bu Euroleague'de bir Olympiakos gitti. Maccabi inanılmaz bir maçla yendi mesela. Sonra Asvel'e abuk sabuk bir maç kaybetti. Hani gerçekten o kadar saçma şeyler oluyor ki.
Asvel'e kaybetmesinin nedenini ben burada söylemek istemiyorum. Ee, muhtemelen tahmin etmiştir herkes.
Anladım. Anladım. Sloukas birilerinin nesine hesabına bakmış <laughs> diyebilirim.
Evet.
Ee, Fenerbahçe ile ilgili eklemek istediğin bir şey yoksa bir öbür ikide ikiye geçebiliriz.
Öbür takıma geçelim bence de yavaştan.
Evet, öbür takım da fena işler yapmadı diyelim. Bir Alba Berlin karşısında bir geçen seneden bir üçüncü çeyrek oynadılar. Çok ekstra, efsane bir çeyrekti gerçekten o. Sen ne demek istersin? Bu hem Alba maçı hakkında konuşalım ama Khimki hakkında konuşmaya pek gerek yok bence çünkü sahada rakip yokken basketbol oynamak biraz daha kolay oluyor.
Yani
beşe sıfırlık bir oyun biraz daha kolaydı. <laughs> O yüzden Alba maçından bahsedelim daha çok.
Yani Khimki maçı işte Efes üst oynayanlar için çok <laughs> izlemesi keyifli bir maçtı. Onun dışında zaten çok <laughs> söylenecek bir şey de yok ama Alba maçında takımın işte o karakteri ortaya koyması, o üçüncü çeyrekte e, geri dönüş. Çünkü ilk yarıda gene Efes'in hani çok kötü bir görüntüsü vardı sahada. İstedikleri hiçbir şey yapamıyorlardı. Savunmada zaten e, bu takım çok fazla aksıyor. E, bunu gördük. Ama işte üçüncü çeyrekte alışkın olduğumuz e, kısaların işte çembere atakları e, Alba Berlin'de dengesini tamamen bozdu. Bu takım bu şekilde oynarsa zaten potansiyeli belli. E, yeni transfer geldi. Onu da konuşacağız. E, yani Efes istenilen noktada geçiyor, e, e, istenilen noktaya gelmeye başladı yavaş yavaş. E, hala fiziksel olarak e, tam hazır değiller. Hala işte sakat veriyorlar. Simon'un fıtık sakatlığı var. Ama yani ittire kaktıra eğer saha avantajı alacak bir konuma gelirse, çünkü şu an bakıyorum mesela hani dördüncü sırada Zenit var. Beşinci sırada Milano var. Yani Milano'nun e, üst üste on bir maç kaybetse şaşıracağını kimsenin düşünmüyorum ben. Hele de başında Ettore Messina gibi e, kaliteli ama son dönemde bunaklığıyla <laughs> gündeme gelen bir koç olduğunu düşünürsek, hani oraları zorlayıp eğer oralarda bitirirse Efes, yani e, bu takım illaki sağlıklı kalacaktır bir noktada. Yani hani sağlıklı kaldığı zaman da işte o üçüncü çeyrekte e, o istediği oyunu çok rahatlıkla ortaya koyabildiğini görüyoruz Efes'in.
Hani Efes'i zaten sıralamada bir şekilde beşe çıkması çok kritik bence. dört ya da beş. Ev sahibi avantajı da o kadar önemli olduğunu düşünmüyorum. Çünkü işte Real Madrid, Barcelona ve C S K A en üst seviye takımlar ve bence bu takımlar hariç herhangi bir takım playoff sertliğinde Efes'e herhangi bir problem çıkartamaz şu anda. Ne kadar Efes kötü başlasa da lige, bu artık hani bir sakatlık bir şey olmazsa playoff sertliğinde her takımı yenebilecek potansiyele sahip. Yani C S K ile Barcelona'ya da bence başa baş oynarlar bir yolunu bulup. Çünkü çok yetenekli bir takım. Yetenek kapasitesi çok üst düzey zaten yeni transferle birlikte o tavanları iyice yükseldi. Nasıl uyumlu olur onu bilmiyoruz tabii ama Alba maçında da işte Micic ve Larkin'in böyle bir beş altı dakika iyi oynaması bu seviyedeki maçlar için yetiyor aslında. Maçı da öyle özetleyebiliriz ki Micic son iki üç haftada Efes'in bu galibiyet serisinde enfes işler yapıyor gerçekten. Şu an takımın en iyi oyuncusu. Simon'un da yokluğunda bütün oyun kurma işleri tek başına biraz ona kaldı. Larkin daha bitirici rolde oynadığı için. Yani çok büyük oynadı bu rolde. Ee, Simon hakkında şey diyeceğim. Biz sezon öncesi program yaparken şakasına demiştik ki bu adam yaşlandı. Bel fıtığı atır. <laughs> Gerçekten bel fıtığı atmış adamın. Ben ay, üzüldüm yani bu duruma. Simon çok kritik topçu. Bir süre daha yok hani sezonu falan kapattığı gibi bir durum yok tabii ama bel fıtığı dediğinde zor bir şey. Ben bir süre daha olmamasını bekliyorum. Hani net bir tarih açıklanmasa da.
Ya ben sezonu kapatırsa da şaşır- şaşırmam. Hani şu an normal şartlar altında dönecek ama işte fıtık enteresan bir sakatlık. Diğer şeylere benzemiyor. Hani Aşil sakatlığı için falan bir belli bir tarih verebiliyorsun da fıtığın durumu ne olacağı belli olmuyor. Sahaya çıkar bir daha atar. Çünkü bu takım e, gerçekten fıtık attıracak gibi top oynuyor zaman zaman.
Be- belli olmaz. O yüzden işte o transfer oraya kritikti en azından.
Evet, ben de bir moderasyon şovu yapmak için zaten Simon'un sakatlığına bağladım, <laughs> anlamışsındır. Buradan Canan Musa'ya bağlanacağım. Direkt isminin Canan diye okunduğunu bu şey sayesinde öğrendim. Ben Zanan diye okuyordum hep. Canan'mış ismi. Hayırlı olsun diyelim Efes'e, sen nasıl <laughs> değerlendirirsin?
O şeylerin, Yu- Yugoslavların o kelime oyunları vardır. Ben tahmin ediyorum Zanan olmadığını da Canan olduğunu ben de yeni öğrendim. Çünkü N B A'de de ben Canan telaffuzu hiç duymadım.
Abi N B A'de Amerikalı spikerlerin Avrupalı basketbolculara bir bok muamelesi yaptığı <laughs> gerçeği var çünkü Cavs'in spikeri yıllardır Cedi Osman'ın isminin Cedi olduğunu kabul edemedi. Sedi demeye devam ediyor inatla mesela.
Zedi olarak başlayıp Sedi'ye dönmesi en azından daha yakın.
En azından C S diye okunabilir bir anlamı var. <laughs> Evet. Ama Amerikalı spikerlerin böyle garip bir huyu var. Bu dünyanın merkezi kendileri olduğu için Avrupalılar pek dikkate alınmıyor.
Evet, show must go on her zaman onlarda biraz işi şova vurma durumu da oluyor işte. Zaten T N T'deki programda hani beyaz futboldan da, daha freak show bir program olduğunu herkes kabul eder herhalde.
Jokic'e Rus dendi en son. <laughs> Bu ırkçılık mıdır?
Yani
<laughs> Irkçılık, ırkçılık değilse daha ayıp. <laughs> Bir ayıp terbiyesizlik.
yani çok sanmıyorum. Sonuçta Charles Barkley de e, N B A'de kimin nerede oynadığını da çok bilmediği için hani muhtemelen e, bunu karıştırması da oldukça doğaldır.
Aha, o video mükemmel bu arada. Onu Charles Barkley Players Which Team falan yazın öyle keywordleri verdim, izleyin. İzlemeyen varsa.
Canan'a dönelim. E,
Evet, önemli transfer.
e, tesirli topçu. Hani gerçekten e, alt yaşlarda izlediğimiz zaman hani en heyecan verici yeteneklerden biriydi Canan. Zaten N B A'ye gitmesi bekleniyordu. N B A'ye de gitti ama işte her zaman e, sorumlu karakteriyle işte bu adam on sekiz yaşında Mirza Teletoviç'lere falan kafa tutan saçma sapan bir herif. Hani zaten e, Yugoslav oyuncuların da çok karakter açısından e, sorunlu tipler olabileceğini biliyoruz. E, adamın e, işte menajeri Mişko. Hani <laughs> nereden tutsan bir problem elinde kalabilir ama hani e, işin yetenek kısmında yani gözün kapalı güvenebileceğim bir isim. Eğer e, e, mental problemleri bir kenara bırakırsak işte zaten Simon'un sakatlığından ve yaşının otuz altı olmasından sürekli bahsediyoruz. E, Micic'in N B A'ye gitme durumu var. Hani gelecek açısından da iyi bir transfer. iki buçuk yıllık. E, yani bu takımda Micic ve eğer Simon'un sakatlığı atıyorum e, bench'ten gelmesine neden olabilir gelecek sezon yaşlılığından dolayı. Oraya bu tarz bir ekleme çok önemli. Hani bu sezon ne kadar katkı verir? Bu tartışılır ama önümüzdeki sezon için en azından Efes'in kafasında bir plan olduğu da e, aşikar. Bu da bence önemli bir nokta.
Evet, ya sen o zihinsel problemlerini açıklamak gerekirse hani sen dedin adam Bosna Hersek'in şu an herhangi bir basketbolcusu yok ciddi anlamda. Çok böyle üst düzey. Ve ona rağmen bu Dzanan Musa milli takıma alınmıyor. Öyle bir deli ki bu. <laughs> O işte böyle az özetleyebiliriz durumunu. Ee, bu iki buçuk yıllık kontrat olmasının en güzel şeyi hani bu oyuncu hala N B A'nin radarından düşmüş bir oyuncu değil. Her ne kadar geri dönmüş olsa da. Bir, bir sene iyi oynasın direkt ücret, bayağı ücretini verip alırlar bunu N B A'ye. Zaten fiziksel özellikleri falan da çok uygun oraya. Biraz kafasını toplasın. Basketbol oynamak istesin yeter ki N B A'de çok rahat rol bulacak bu oyuncu. Ee, alt yaş kategorilerinde işte bu Hezonja'dır falan, Cedi'dir. Ve, ve Musa en önemli üçlü olarak gözüktü zaten kaç yıl. Hatta Hezonja ve şey daha önde Cedi'den Musa. O alt yaşlarda bence mükemmel bir oyuncu her şeyle. Her şey komple bir paket. Ne kadar basketbol oynamak istediğine bağlı bu işler ama şey açısından ben çok mutluyum çünkü Ergin Ataman oyunculara böyle bireysel özgürlüğü bazen gereğinden fazla verir hatta. Hani ona çok vermeyi seven bir koç olduğu için Musa da bireysel <laughs> özgürlüğü aldığı zaman artık ne yapar bilmiyorum ama en azından kavga etmeyecekleri kesin. En uyumlu koçlardan birine gitti Avrupa'da. En sevindirici nokta o bence.
Yani zaten bench'ten getirip eğer ona o sorumluluğu işte Larkin'in olmadığı bölümde topu onun eline verdiği zaman e, çok bir problem kalmayacaktır diye düşünüyorum ben de.
Evet, e, istersen bu transferle ilgili eklemek istediğin ekstra bir şey var mı bilmiyorum.
Yok yani sorunlu bir arkadaş e, ama Efes'e hayırlı olsun diyelim.
Evet, zaten de diyecek pek fazla bir şey yok. Çok yetenekli. Mental sıkıntıları aşarsa direkt Euroleague M V P'si olabilecek bir oyuncu. O kapasitesi olan bir oyuncu. Bu kadar, yani çok üzerine denecek bir şey yok. Ee, benim için çok üzücü bir maça geçmek istiyorum ben. C S K A Moskova Barcelona karşılaşması. Ee, bu maça yatırdığım paranın falan bir şey yok. Maçı şöyle özetleyeyim. Dördüncü çeyrekte fark altıya falan inmişken Nick Calathes adlı arkadaş iki tane üst üste el üstü üçlük soktu. Ve benim duvar yumruklamama sebep olan bir karşılaşma oldu bu. <laughs> Gerçekten bir saçmalık. Brandon Davies ve Nikola Mirotic yokken Moskova deplasmanından seyircisi olan, tribün desteği arkasında olan bir Moskova'ya karşı galibiyeti aldı Barcelona.
Ya enteresan bir maçtı. Ya çok sert başladı özellikle savunmada iki takım da e, inanılmaz baskı yaptı. Zaten işte iki takım da savunmada ne kadar başarılı olduğunu biliyoruz. Ama yani maçın kritik noktası bence işte e, C S K'nın kısalarının bu kadar ritimsiz oldu. İşte Darrun Hilliard e, on dörtte dörtte falan hücum etti. Mike James gününde değildi ki sakatlandı girdi. Yani ve işte Brandon Davies senin de söylediğin gibi ve Nikola Mirotic'in yokluğunda Pustovyi ile oynayan bir takıma e, fizik üstünlük sağlamaya çalışmak, topu çemberin altında bu kadar az indirmek bana çok mantıklı gelmedi. Ya zaten C S K maç içinde e, Shengelia üçe çektiği beşi vardı. Shengelia, e, Voigtmann ve şey Milutinoğlu üstünlüğü tamamen eline aldı yani şeyden sonra. Geri düştükten sonra ilk kez üstünlüğü eline aldığı bir bölümdü. Itoudis bunda ısrar etmedi. Sonra işte e, hücumda ritmini bulamayınca Barcelona'da affetmedi. Yani Calathes'in zaten alttan geçmek çok makul ama işte o iki tane üçlüyü sokunca yapacak bir şey de kalmıyor.
Evet ya, maçta zaten maçta C S K ilk on beş on altı dakikasında falan tamamen üstündü, maça hakimdi. O bölümde topların çoğunu Shengelia ve Milutinov kullandı. Hani hatta Kurbanov ve Voigtmann'ı da sayabiliriz oraya. Bolomboy bile sorumluluk aldı bazı anlarda. Ne zaman oyun Barcelona'nın kontrolüne geçti, Mike James şutları Mike James denemeye başladı. Darrun Hilliard denemeye başladı. Orada bir Barcelona maçı ağırlığını koydu. Zaten Calathes'in bu floor general dediğimiz olayı, ki Türkçesi gerçekten demesi çok saçma. O yüzden İngilizcesini söylemek daha mantıklı. Yani Avrupa'nın en iyisi o konuda çok net bir şekilde. İpleri bu kadar eline verdiğin zaman şey yapıyor, yani maçı kontrol ediyor ve bir de şey var, Cory Higgins sonunda özgürlük diye bağırıp <laughs> rahat rahat şut kullanma <laughs> verdiği şeyle böyle bir patladı C S K. Maçı da adamı bence Cory Higgins'ti.
Hüngür hüngür ağlamıştır maçtan sonra.
Ben de hüngür hüngür <laughs> aldım. Ee, var mı eklemek istediğim bir şey? Allah belasını versin bu.
Şey diyecektim fakat senin e, hüngür hüngür ağladım çıkışına ben de birazcık e, <laughs> benim de dikkatimi dağıttı. Ne söyleyeceğimi unuttum.
Boş ver abi, bu maç beni gerçekten <laughs> hüzünlendiriyor.
Heh, biz geldi aklıma. Kurbanov. E, Zalgiris maçındaki performansına ufak bir değinmek istiyorum. Ya bu adam e, zaten savunmasıyla her zaman bu takıma inanılmaz şeyler katmıştı ama işte kanattan e, yani yarım top yönlendirici gibi katkı verecekse ve yani Zalgiris maçında yedi tane asist yaptı yanlış hatırlamıyorsam. Hani bu katkıyı da verecekse e, kapatıp giderim yani. Bugün şutları girmemiş olabilir. İlk maçı da Barcelona'ya kaybetmiş olabilirler ama yani ligin en kaliteli kadrosu hala C S K. Bence şampiyonluk favorisi de C S K. E, çünkü e, finale çıktığında Barcelona ve Efes gibi duruyor. En büyük rakibi şu an Real Madrid'in problemli yapısından dolayı ben oraya birazcık koymuyorum. Transferle belki oraya gelebilir ama hani iki takıma karşı da baktığın zaman üstünlük sağlayabilecek bir takım kadro olarak ters gelecek bir takım. E, bu şekilde giderse ve Kurbanov bu maçlarda da bundan sonra da bu şekilde katkı vermeye devam ederse e, diğer takımlar için ben e, üzülürüm. En hafif tabirle.
Ben de üzülürüm çünkü bu takıma bir noktada Will Clyburn'un ve Daniel Hackett'ın da katılacağı hala aklımızın bir ucunda. Ee, Real Madrid Bayern Münih diyeyim, uzatmada Real Madrid kazandı.
Evet.
Walter Tavares ezdi geçti Bayern Münih'i maçın bir bölümünde. Ee, ne demek istersin bu maç hakkında? Son olarak bunu konuşalım. Zaten benim moralim çok bozuk. C S K yine beni düşürdü. <laughs>
Yani aslında bu kadar e, off-ball'un yüksek olduğu bir maç uzun zamandır şeyi hatırlamıyorum Euroleague'de. Hani iki takımın da top yönlendirici konusunda problemleri var. E, sürekli perdeden çıkan kısalar. İşte o J C Carroll oradan fırlıyor, Wade Baldwin buradan fırlıyor. İlk izlemesi inanılmaz keyifli bir maçtı ama işte Madrid her ne kadar eksik olsa da kadro kalitesi bir noktada ortaya çıkıyor. İşte elinizde Walter Tavares gibi bir oyuncu varsa e, pot altını zaten e, rahatlıkla domine edebiliyorsunuz. E, bunun da avantajını kullandı. Yani Madrid'in buraları kayıpsız geçmesi inanılmaz bir şey. Yani bu kadro bu kadar eksik. Hala top yönlendiricisi takımın belli değil. üç dakika Causeur oynuyor. yedi dakika Rudy Fernandez'in elinde görüyoruz topu. Llull geliyor. üçüncü çeyrek falan. Saçma sapan bir rotasyon. Hani Lasso'ya saygı duymak lazım. Hala sözleşmesini uzatmadılar. Ne düşünüyorlar onu da bilmiyorum ama yani Madrid'in hala şu an üçüncü sırada olması gerçekten e, saygı duyulacak bir şey. Bayern Münih'in performansı da saygı duyulacak bir şey. İki takımı da ben tebrik etmek istiyorum.
Evet, çok orta yolcu, güzel bir <laughs> yaklaşım. Ya zaten bu Pablo Laso'nun ben koçluğu o kadar gömülüyor ki birkaç yıldır. Ya herhalde kadrosunun kötü olması lazımmış bu adamın ne kadar iyi koç olduğunun ortaya çıkması için. Çok net bir şekilde inanılmaz işler yapıyor bu sene. Real Madrid'in başında eğer Laso gibi takımı kontrol edebilecek bir koç değil de normal, çok kötü de olmasına gerek yok. Normal bir koç olsa şu an playoff potasına giremeyebilirlerdi. Özellikle Campazzo gittikten sonra. Çünkü Llull yine oynamadı. İşte oyun kurucusuz oynuyorlar. Laprovittola'nın oyun kurucu ama o kadar sorunlu ki Laprovittola ne yapacağını bilmiyor. Tavares'in bu takımda böyle liderliğe soyunmasını falan ben ilk kez gördüm gerçekten. Acayip işler yaptı. Hani hep belli bir katkı veriyor zaten. En kötü gününde bile onun fiziksel avantajları sayesinde olumlu katkıları oluyor takıma ama bu maç izlediğim en özel performansıydı Tavares'in de. Yani çok üzerine eklemek istediğim bir şey yok benim de. Tavares dedim bol bol. <laughs> Tavares'i övmeye devam edebilirim. Pablo Laso'yu tebrik ederim. Benden bu kadar bu maç hakkında.
Ya ben Lasso'yu hiç sevmem mesela. Hani özellikle işte iki bin on altıda falan saçma sapan bir sezonuydu bence. Yani çok kötü bir sezonuydu ama ondan sonra ya insanların aklında hep o sezonuyla kaldı. Neden bilmiyorum. Çünkü son üç dört sezonu gerçekten kusursuz. Hani e, şampiyon olamadı ama yani gerçekten e, ya bir tane şampiyonluğu var gerçi de. Yani gerçekten bu adamın ben kusurunu bulamıyorum son dört senedir. Hani bulsam ben de gömeceğim ama yok yani. Yani cidden kusursuz bir koç performansı.
Abi Real Madrid'in başında olmanın <laughs> verdiği şey Llull Avrupa'nın en iyi oyuncusu, yani en istikrarlı oyuncusu diyeyim en azından bir son altı yedi yıldır. Onun yanında Rudy Fernandez gibi bir winner, yani her şeyle maç kazanmayı, şampiyonluğu getiren adam. Onun yanında bir de Luka Doncic eklenmişti hani iki üç yıl boyunca. E, bu kadroyu şampiyon yaptığın zaman da saygı alamıyorsun.
Gidip illa kadronun kötüleşmesi lazım yani bir koçun çok büyük saygı alması için. Biz de bu noktadan devam edip geçen hafta Trinchieri'yi zaten ilk yarının koçu yapmıştık.
Evet.
Çünkü kadronun kötü olması bir koçu en öne çıkaran şey. Başarıda bu şey Pablo Laso'ya olan şey N B A'de Erik Spoelstra'ya olmuştu. Hani LeBron'la şeyle herkes şampiyon olur diye. Ondan sonra işte Kelly Olynyk'le Melih Olynyk'le neler <laughs> yaptı en son. Hepimiz biliyoruz. Tyler Herro'yu çaylak yılında takımı şeye çıkarttı. Finale falan çıkarttı. Garip garip şeyler yaptılar.
Hala gömülüyor ya, nedense bilmiyorum. Ozan Bulkaz muamelesi var şeye, N B A Türkiye.
Ozan Bulkaz. Evet, <laughs> Ozan Bulkaz'ın ismi bile <laughs> beni kopartır burada.
Yani bilmiyorum, ben ne zaman baksam Spoelstra'ya hala işte sanki bir T B L takımını çalıştıramayacakmış gibi böyle bir vasıfsız bir insan muamelesi yapılıyor da hani, e, bu adamın, e, molalardan dönüşlerini falan izlemenizi tavsiye ediyorum. Hani kafanız eğer, e, o on dakikalık N B A Highlights sayfalarından <laughs> kaldırırsanız, e, gece üçte maçlar canlı yayınlanıyor. E, çeşitli mecralardan linkte paylaşırız. Hani isteyen olursa. Hani o maçlara odaklanırsanız, e, Spoelstra'nın da kötü bir, e, koç olmadığını görürsünüz. Keza Laso'nun da olduğu gibi hani, e, beIN Sports'ta mesela üç dakikalık özetler veriyor. Biraz yanıltıcı olabiliyor onlar zaman zaman.
Evet, ben programı kapatmadan önce bir Galatasaray basketbolu değinmek istiyorum. Allah belanı, <laughs> Allah'ın belası bu takıma. Hani maçı bugün kazandılar. Eyvallah, saygım sonsuz, bir şekilde yolunu buldular ama oğlum ne yapıyor ya bu takım? Yemin ediyorum <laughs> böyle sinirlendiğimi hatırlamıyorum daha önce ben bir takıma. Ne yaptığını bu kadar bilmemek sahada. Daryl Macon denen arkadaş biz Euroleague yapar falan diyorduk. Yemin ediyorum bunu G League'de oynatmazlar. Böyle bir karar mekanizması yok herhangi bir insanda ya.
Yani geçtiğimiz sezon ben Aaron Harrison'ı çok fazla eleştirmiştim karar mekanizmasından dolayı. Bazı maçlarda gerçekten tercihleriyle, e, maça damgasını vurabiliyordu olumsuz anlamda, olumlu anlamda da. Ama Macon
İnsan.
çok değişik bir arkadaş. Yani hani çok anlatılabilecek bir oyuncu değil. Hani ya gerçekten takım zaten inanılmaz sorun. Hani bir şey, e, zeytinli açmayla ilgili yapılan bir mizah vardır ya, oğlum sen zeytinli açmasın diye yollamışlar gibi. Yani bu takımda, e, o bile yok. Hani yani savunma yapmanın, savunma yapmaya geçtim, savunmayla alakası olan hiçbir oyuncu yok. Emil Jefferson sağ olsun. E, geldi de takıma. Hani biraz a-, ateşli sıktı. Hem Ömer Uğur Atan'ın topuna sıktı. Ya Ekrem Memnun'a bir şey olacağını sanmıyorum ben. Hani çok büyük bir efsane bu takımda ama kulüp bazlı bir şey olmasa da sağlık açısından, e, sezon sonunda bazı problemler yaşayabilir kendisi de. Yani ben çok tavsiye etmezdim bu yapının başına geçmesini.
Evet, e, özür dileyerek söylüyorum. Senin söylediklerinin yarısı falan boşa gitti. Söyleyeyim. Ya internet yüzünden.
Olsun.
Ama
Çok, e, Makul bir şey de söylememiştim zaten.
Bunları sana tekrar söyle gibi ekstra bir süre vermek gibi bir niyetim yok. Direkt programı kapatacağım.
Yok yok, ben şeye, e, Ekrem Memnun'a Allah'tan şifa diliyorum. E, umarım ilerleyen bölümlerde sağlık sorunları çıkmaz. Çünkü ben bile izlerken ülserim falan oluyor bu takımı.
Evet, ben de Ekrem Hoca'ya sevgiler, <laughs> saygılar. Ee, o zaman videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.